Ardeşen Ayder Tunca yolu şeklinde zaten ihalesi yapılmıştı biliyorsunuz. üç kilometrelik yol zaten Ayder yolu kapsamında ihale edildi. Bizim e, üzerinde çalıştığımız ve de sözünü aldığımız Çirihinci'ye kadarki olan bölümdür. Avan Köprüsü'nden yukarıya Çirihinci bölgemiz var biliyorsunuz. Oraya kadar e, inşallah ihale kapsamına aldırıp o yolda bitireceğiz. Ayder yolu bir taraftan devam ediyor ama Tunca yolu da bir taraftan devam ediyor. Resmen ihalesi yapılmıştı epey zaman önce ama fiilen de şu anda inşaat sahasındayız, görüyorsunuz. Fırtına Vadisi'ne muadil yeni bir vadi ortaya çıkıyor inşallah. Zaman zaman söylüyoruz ya, Ardeşen Ayder yolu diyoruz. Ardeşen Ayder bir vadi. Bu vadi içerisinde yaklaşık on beş tane Ardeşen'e ait köy var. on beşten fazla Çamlıhemşin'e ait köy var. Bu bütün bölgeye hizmet verecek olan bir yoldur ama destinasyon olarak Ardeşen Ayder yolu kapsamında diyoruz. Ardeşen Ayder yolunun diğer vadisi de ise Zğem Vadisi. Çirihinci'den sonra Tunca Vadisi, Zğem Vadisi diye ayrılacağız inşallah. Bu bölge o anlamda yaklaşık otuz otuz beş köye, birçoğu Ardeşen'e ait köy olmak üzere, Çamlıhemşin'den sonra da Çamlıhemşin'e ait köyler olmak üzere bir vadi olarak düşünüyoruz biz. Bölgesel bir yol. Arsa malikleri, arazi malikleri, tapu malikleri e, müteahhitin işini kolaylaştırırsa, mülkiye amirlerimizin işini kolaylaştırırsa, araziyi çok daha erken bir şekilde teslim edersek biz müteahhide, müteahhide çok daha rahat bir şekilde, çok daha kısa bir zaman içinde inşallah bitireceğiz.